ETSO Başkanı Asilhan Arslan, iş dünyasının en büyük sorunlarının başında gelen krediye ulaşma probleminin ticaretin tüm ekosistemini bozduğunu belirtti.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Asilhan Arslan, iş dünyasının krediye ulaşma sorununa dikkat çekti. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası tarafından bir altı Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında Elazığ iş dünyasına yönelik olarak yapılan ekonomik durum tespit anketine işaret eden Başkan Arslan, sonuçlarını kamuoyuyla paylaşmış olduğumuz anket çalışmasına beş yüz elli dokuz üyemiz katılım sağlamıştır. Ankete katılan üyelerimizin yüzde elli dokuz nokta elli yedisi kredi ve dış fon ihtiyacının devam ettiğini ifade etmiştir dedi. Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yapılan anketle belgelenen sorunun Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı tarafından ülke gündemine taşındığını dikkat çeken Başkan Arslan, iş dünyasının krediye ulaşamama sorununa Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Başkanımız Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu da sosyal medya üzerinden dikkat çekerek, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası olarak anket sonuçlarımızı paylaşmış olduğumuz Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından raporda yer alan bu çok önemli sorunun Genel Başkanımız tarafından kamuoyuyla paylaşılmış olması çok değerli olmuştur. İnşallah ülke genelinde tüm iş dünyasını yakından ilgilendiren bu konuya en kısa sürede çözüm üretici bir aksiyon alınmasını umut etmekteyiz ifadesinde bulundu.